Sürekli ışıklarla flaşlar bir arada kullanılır mı? Bakalım kullanılır mıymış? Hem de ne güzel kullanılırmış. Şimdi ben size bu kullanımın tüm ayrıntılarını çok özet bir şekilde anlatayım. Her zaman altını çizdiğim bir konu var. Enstantanenin flash pozlaması üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Ben enstantaneyi sürekli ışığım ve mum alevlerinin etkisini artırmak için kullanacağım. Flash'ın enstantaneden etkilenmediği için onu rahatlıkla ürün aydınlatması için kullanacağım. Öncelikle ortam ışıklarını kapatıyoruz. Burası çok önemli. Şu an tam karanlıktayız. Hem arkadaki sürekli ışığımı hem de mumlarımı fotoğrafa dahil etmek için enstantaneyi yavaşlatıyorum, yavaşlatıyorum. Aslında uzun pozlama yaptım. Bakın şu an her şey görünür hale geldi. Netlemeyi yaptım, bir fotoğraf çektim ve sürekli ışıklar fotoğrafta yerini aldı. Şimdi flaşı devreye sokup heykeli aydınlatmaya geldi sıra. Flash üzerinden ışık şiddetimi ayarlayarak orada istediğim pozlamayı sağlayacağım. Işıklar tekrar kapalı. Sürekli ışıklar ve flash birlikte fotoğrafı tamamladı. Ama bir şey beni rahatsız ediyor. Mumların üzerine gelen ışık fazla. Elime bir kesici aldım. Mumun önüne koyacağım. Kapat ışıkları Can. Fotoğrafım bir kesici sayesinde şimdi tamamlandı. Her türlü sürekli ışık ve flash birlikteliğini bu anlattığım metodla sağlayabilirsiniz. Biz Can'la birlikte yine çok detaylı içerikler hazırlamaya devam edeceğiz. Ama siz de bizi paylaşımlarınızla daha fazla kişiye ulaştırmayı ihmal etmeyin.